Ay iyi eğlendik. Ay nerede kaldı bu İrfanlar ya? Ezan okunacak.
Tokatçı İrfan geliyor.
Oğlum Ramazan ayında vurmaz herhalde lan. Çünkü vurursa ben de ona vurabilirim.
Pide alıp gelecekti aslında.
Pide mi?
Lan oğlum daha yeni tutmaya başladım. Bir sakin ol ya.
Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Ya az kaldı, bir sakin ol ya.
Yani ben İrfan mirfan bekleyemem. Ezan okundu mu orucumu açarım. Ama sen öylesin.
Hiç ben yemem yediririm yok bu kadında. Hep kendine. Kuzuyu gömüyor, beni ne yapmaz ya.
Geldiler.
Ha, geldiler.
Vallahi geldiler. Ay prenses gelmiş.
Kızım yardım et.
Ay hoş geldin. Hoş geldin. Hoppacık. Ay İrfan ne gerek vardı be? Bir sürü şey aldılar zaten.
Olur mu canım? Özel yaptırttım size.
Ha hoş geldin.
Yok. Gerçekten ya bu kime yetecek? Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Oğlum bir sakin ol sevgili bebek mümin kardeşim. Sakin olur musun? O kadar pideyi kim yiyecek lan?
Ya bak aman da aman kimler varmış burada? Kimler varmış burada? Kimler varmış burada?
İrfan, İrfan yapma.
Hadi vurmayayım be.
Oh be, iyi.
Ama tutamayacağım ben kendimi.
Ay, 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 ay. Bunu da sev, bunu da sev.
Bak, bak, bak. Oh! Vallahi rahatladım yemin ediyorum.
Senin var ya ağzını yüzünü...
Tamam bozma ağzını, ezan geldi ya.
Hadi.
Sude, Sude. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen de mi niyetlisin? Bak ben niyetliyim.
Yok ben niyetli değilim. Ben tekne orucu tuttum.
Tekne orucu ne?
Ha öğlene kadar tutuyorsun çocuk orucu.
Lan madem böyle bir şey var niye söylemiyorsunuz?
Sanki öğlene kadar tutabileceksin de.
Doğru, tutamam. Zaten tekne beni tutuyor. Peki Kinyas hocam, Kinyas hocam size bir sorum daha olacak.
Sor bakalım sevgili kardeşim.
Hocam şimdi dışarıda benimle insanlar hep şişman diye dalga geçiyor. Bunun günahı nedir?
Sana şişman mı diyorlar?
Evet hocam.
Onların gözleri bozuk.
Değilim değil mi hocam? Şişman değilim.
Hiç değilsin.
Oh be, değilim işte biliyorum.
Değilsin.
Oğlum ne diyorsun lan?
Oğlum Ramazan ayı insanları sevindirme ayı. Bırak sevinsin ayı.
Hadi buyurun sofraya.
Tamam hayatım. Aa, önce ben bir ıslak mendili bir güzel sileyim şunları. Aa, ne oluyor ayol, kaçmadılar.
Sil bizi Alev anne, dilimiz damağımız kurudu, sil bizi.
Gel, gel kuzum, gel teyzem.
Tamam oğlum, çok sildirme lan kendini, orucun sakatlanır.
Gel teyzem,
Yani sonuçta tutana da tutmayana da saygı duymak lazım diye düşünüyorum ben.
Vallahi ben hiç öyle düşünmüyorum. Gerçekten hiç öyle düşünmüyorum. Ben aç kaldıysam herkes aç kalacak. O nedir kardeşim? Tutmayanları anlamıyorum. Hazır fırsat varken tutalım kardeşim. Belki ileride götümüz başımız ayrı oynar. Kafamız karışır tutmayız. Bir şey olur. Değil mi?
Ah, hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Hadi bakalım.
Ne oldu? Yiyebiliyor muyuz?
Ye ye, al ye, al ye.
Benim mamam vardı Kinyas, sen de yiyecek bir şey ister misin?
Yok, ben sadece suyla açıyorum sevgili mümin kardeşim. Şunlara bak, şunlara nasıl yumuldular ya. Koca pideyi bir de yaptırmışlar. Hiç anlamıyorlar Ramazan'ı. İnşallah boğazında kalır.
Ay önce çocuklarımı...
Ay, helal kız, helal.
Kız
Allah.
Oha, şimdi anladım. Dua böyle bir şey mi?
Yok lan, bu beddua. Kötü dua ya.
Ay önce çocuklarımı yedirseydik ha?
Ay yok, Kinyas evden çıkmadan iki tabak mama yedi. Aa, iyi o zaman.
Kinyas?
Aa, melekler yedirdi herhalde.
Lan,
Hiç hatırlamıyorum ya.
Lan ne meleği, annen yedirmiş işte.
İşte benim annem bir melek.
Lan senin yüzünden 3 dakika aç kaldım. Gel lan buraya.
Ay yapmayın çocuklar.
Dur ayol dur.
Başlıyor şimdi mutfakta.